Selam arkadaşlar, ben salak olduğum için gecenin onunu on geçe <laughs> on geçe on on geçe e, kitap okuyacağım. Bütün gün yattım, şey yaptım, hiçbir bok yapmadım. Ne ödev yaptım ne şey yaptım. Gerçi ödev de vermediler bugün. E, sadece İngilizce ödev vardı ama yani İngilizce var mı onu da hiç bilmiyorum. Ve şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Kitap okuyacağız. Evet, salak olduğum için kitap okuyacağız. Bu arada burada bir şey var. Bir dakika, şunu alacağım. Bir dakika, gelip alıp geliyorum. Burada ben şunu fark ettim. Bu aslında bir vlog hesabı olacaktı. Sözde tabii, sözde. Ama ben hiçbir vlog çekemedim. Yani vlog çektim ama ders vlog hiç çekemedim. Onun için bu videoda çekiyorum. Kısa bile olsa. Şimdi ben normal şarkı dinleyerek yapıyorum ama video çekeceğim için büyük ihtimalle yapamayacağım. Yani yapamam. O yüzden sadece kitap okuyan bazı bölümlerimi göstereceğim. Şu kitabı bitirip karant karantinaya alacağım burada. Karantinaya almak aşırı istiyorum. Bu seriden biraz daha alacağım büyük ihtimal, okurum. Ondan sonra o karantina şeyi serisine geçeceğim. Hangi kitabı okuyorum? Mutlu Prens kitabını okuyorum. Oscar Wilde'ın neymiş? Hasan Ali Yücel'in klasikleri, klasik dizilerinden bunu okuyorum. Bu gayet güzel bir kitap. O zaman başlayalım. yüz otuz dörtte kalmışım. Bir dakika, hemen geliyorum. Ben kalemle altını çizdiğim için şöyle bir tane kırmızı kalem kullanıyorum. Bununla çizeceğim altını. Başlayalım. Bakalım ne kadar okuyabileceğim. Bir dakika. Şimdi bu evet. Şöyle bir tane ince kısmı var. Böyle bir tane kalın kısmı var. Onu göstereyim. Şöyle zaten hesabımda bunun açılış videosunu görebilirsiniz. Evet. Okuyalım bakalım. Hiç hızlandırmayacağım. Sen, hatta siz de benimle beraber kitap okuyabilirsiniz. Öyle bir video. Arkadan ses geldiği için kapıyı kapatacağım. Uzun bir video yapacağım, o yüzden bayağı bir dakika olacak.
Komik bir sahne vardı. Böyle şöyle diyor. Ben senin annenim. Ondan sonra şöyle diyor karşıda. Nasıl yani? Sen benim ablam değil misin diyor. Aşırı iyi. Evet, aşırı iyi. Ha pardon kanka, ben senin annenim diyormuş. Yani kankaysa arkadaşlar düşünün, sizin anneniz çıkıyor. Çok farklı. Ama iyi de. Çok iyi gidiyor şu an. Ondan sonra kan, e, ay kanka diyorum arkadaşlar şöyle diyor. Senin sevgine ihtiyacım vardı ama sen yoksun. Çok iyi yani. Bazen saçma konuşabiliyorum, evet. Devam. Bir de şey, kızın arkadaşlar sevgilisi şöyle diyor. Seni o kadar çirkinsin ki seni öpeceğim bir engeli veya kurbanı öpmeyi tercih ederim. Yani kurbağa öpmeyi tercih ediyormuş. O kadar mı çirkin? Ya neden fotoğraf koymuyorsunuz? Ben o kadar çok merak ediyorum ki yani kısa buraya böyle küçücük bir fotoğraf koysanız bile çok iyi. Bir de şöyle diyor. Günah işlediğim için bunlar başıma geldi. Çok haklısın. <laughs> Arkadaşlar burada bırakmak zorundayım. Çünkü uyuyacağım ve yarın erkenden kalkmam gerekiyor. Aynen. Ama yüz otuz, yüz otuz üçten yüz otuz dokuza kadar okudum. Yani bayağı çok az okudum ya. Çok üzülüyorum ben az okuduğum için ama yarın ne yapacağız biliyor musunuz? Alacağım kamerayı, bütün telefondaki e, fotoğrafları sileceğim, yer açacağım. Bolca böyle yirmi, yarım saatlik kırk dakikalık bir yer açacağım. Ve hemen böyle güzelce çekeceğim sizlere. Hem uyarı geldi ve hem de yatmam gerekiyor. İyiydi, güzeldi. Ve bu bizim ilk vlogumuz gibi bir şey oldu yani. Ben Hiç kitap okuma vlog çektiğimizi hatırlamıyorum beraber bu şekilde ve gayet güzel oldu. Gayet güzel. Evet. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye. Seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bye.